Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum öncelikle. Evet, hemen hemen Ramazan'ın da ortasına doğru yaklaşıyoruz artık. Allah tekrarını bize yaşamayı nasip etsin inşallah. Bildiğiniz üzere artık yavru sezonu açıldı. Ama işte geçen Şubat ayında iyi bir soğuk oldu yani her yerde bir soğuk oldu. Yavrusu olan var, olmayan var. Yumurta yatanlarımız var. Bakalım burada iki tane cücük var. Ne olacak belli değil, daha yeni çıktı. Şurada bir tane kara güllümüz yatıyor. Şurada bir tane yumurtamız var. Havalar ısındı sayılır. Bundan sonra soğuk olur mu bilmiyoruz. Yani yavru alan oldu, alamayan da bizim gibi bekliyor yani. Bu arkadaşımız da burada yatıyor. Hep 3 sefer yattı, yumurtalar boş çıktı. Bakalım bu sefer dördüncüde nasıl olacak. Kendine göre bir dişi bulamadık ama bakalım yakışıklımızdan bir yavru alalım diyoruz. Şurada bir tane postamız yatıyor. Çakmaklı postamız. Bunun bir tane kırmızı yavrusunu aldık. Öldü soğuktan. Soğuktan maalesef bizi şey yaptı. Bir göğ kuyruğumuz var. Bir de dişi 6 yavru aldık. 5'i dişi çıktı. Hepsi posta kırması. İnanılmaz bir şey yani. Altının 5 tanesi dişi çıktı. Burada sarı limonumuz var. Bunun güzel bir kırmızı kirpi yavrusunu aldık. Bu da yeni doğurdu. Normalde bir tane yavrusunu aldık. Daha doğrusu yavrusunu almadık. Güzel bir mor yavru oluyor. Burada iki tane var. Sarı gümüş yumurtası. Şurada var baştan kırmızı yumurtası. Bakalım ya. İstediğimiz gibi olacak mı olmayacak mı onu da bilmiyoruz. Yavrusu olan var, olmayan var. Herkes bir emek ediyor sonuçta. Kuşların yavaş yavaş kırkım zamanı geliyor. İşte içinden çıkacak olanlar var. Takviye yapmak istediklerimiz var. 3-5 tane renkli düşünüyoruz içinde böyle. Kırmızı güllü olsun, gümüş, kırmızı gümüş olsun. Macar olabilir. Ha, Macarımız, İsrail'imiz, İstanbul'un kuyruğumuz hepsi vardı. Maalesef hepsi ömrü kısaymış. Şu Şu tip. Yine bir tane dişi ayarlamak istiyorum. Güzel bir kırmızı tip olursa veya sarı tip de olabilir. Ama bu sarı gibi şöyle. Şu mor postamız. Çok yiğit bir kuş. Aldık yerinden bir hafta dolaştı. Anca bastırdık. Bu da Manisa bangosu. Bu kuşun da ayağı diz yerinden kilitlenmiş yani nasıl bükemiyor artık ayağını. Evet, heme gidiyoruz. Heme gidenler var. Zevkini yapanlar var. Ramazan'dan dolayı yuvayı temizleyemedik. Sıcak, toz, soğuk girdi. Temizleyebilirsek çok güzel olur. Tabii temizlik olursa daha iyi olur. Temiz yuva her zaman güzel yavru alımına sebep olur. Bakalım. Dediğimiz gibi havalar da ısınıyor. Bir 10 tane eksiltip 3-5 tane içine girerse güzel kuşlar olacağını düşünüyoruz. Öbür tarafta da uçan eşlilerimiz var. Bakalım, Allah herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Selametle.